Merhaba, ben Enis Alkan. Bugün sizlerle Çin web sitesinden telefon almak mantıklı mı? Bu Çin web sitesi AliExpress, Alibaba veya Wish gibi siteler olabilir. Geçen günlerde Wish adında bir video çekmiştim. Onun altında daha çok bir telefon alırsam mantıklı olur mu? İşte çok ucuza telefonlar var. Fakat bunu aldıktan sonra hangi vergilere maruz kalacağımı bilmiyorum diye yorumlar gelmişti. Bugün Çin sitesinden alacağınız bir telefonu ne kadar vergi ödeyeceğinizi öğreneceğiz. Bildiğiniz gibi sitede belli bir miktar ödüyorsunuz. Bunun dışında PTT'ye geldikten sonra da belli bir miktar ödüyoruz. Bu telefonlarda biraz daha değişik oluyor. Gümrüğe geldikten sonra gümrüğe bir harç parası vermeniz gerekiyor ki gümrüğü geçsin. Eğer ki o harç parasını vermezseniz o telefon gümrüğü geçmiyor, geri gidiyor. Onun için öncesinde bilmemiz gereken harç ücreti nedir? Arkadaşlar daha önce 170 TL, daha sonra 500, daha sonra 600, 1500 ve günümüzde 1838 TL olan imei kayıt ücreti var. En çok da bu vergi bizi sıkıyor. 1838 TL harç ücretine verdikten sonra bunları banka veya vergi dairelerine yaptıktan sonra bu gümrüğü geçip PTT'ye geliyor. Postanede vermemiz gereken ücret ise gümrük sunum ücreti 8 TL, genelde sabittir, bu değişmez. Bunun dışında damga ücreti 70 kuruş. Bunun dışında bir de gümrük ücreti denen bir bölümümüz var. Bu da %20'lik bölümü kapsıyor. Şimdi dilerseniz örnek üzerinden Çin'den bir telefon alalım ve bu telefonun bizlere ne kadara geldiğini toplam hesaplayalım. Diyelim ki 1000 TL'ye bir telefon aldınız. Bu 1000 TL'lik aldığınız telefon için imei kayıt ücreti yani harç ücretini vermemiz gerekiyor. Bu da 1838 TL idi. Az önce de belirttiğimiz gibi bu da sabittir, değişmez. Bunun dışında 200 lira gümrük vergisine vermeniz gerekiyor. Yine aynı şekilde gümrük sunum ücreti sabit olarak 8 TL veriyoruz. Damga ücretine ise 70 kuruş veriyoruz. Bunları hepsini topladığımızda sitede 1000 TL gözüken telefon, yani siteye 1000 TL verdikten sonra bir de Türkiye'de verdiğiniz fiyatlarla beraber 3116 TL olarak bir maliyeti size gelmiş oluyor. Şimdi ise hem Çin web sitelerinde hem Türkiye'deki web sitelerinde bulunan bir telefonu karşılaştıralım. Türkiye'den mi almak mantıklı veya Çin web sitelerinden almak mı mantıklı, bunu görelim. Redmi Note 8 Pro muhtemelen hepiniz biliyorsunuzdur bu telefonu. Çin web sitelerinde bu telefonun ücreti 200 dolar olarak gözükmekte.
Türkiye web sitelerinde ise bu telefon 3000 TL olarak gözükmekte. Yani ortalamalarını aldım arkadaşlar. Şimdi Çin web sitesinden alırsak bize maliyet olarak ne kadara gelir? Bildiğiniz gibi 200 doları şimdiki döviz kuruyla çarptığımızda 1586 TL'ye denk gelmektedir. Bu telefonu 1586 TL'ye web sitesinden alıyoruz. 1586 TL'yi verdikten sonra ürünümüz gümrüğe geliyor. Bu ürün gümrüğe geldikten sonra az önce de belirttiğim gibi 1838 TL harç ücreti veriyorsunuz. Yani imei kayıt ücreti. Bunu verdikten sonra bir de gümrük vergisi var. Bu da %20'ye denk geliyor. Fiyatımızın %20'si. Fiyatımız neydi? 1586 TL. Bu fiyatın %20'si ise 317 TL oluyor. 317 TL'yi de verdikten sonra bir de gümrük sunum ücreti var. Bu da sabittir, 8 TL şu anda. Daha sonra damga ücreti veriyoruz. Bu da 70 kuruş. Bunların hepsini topladığımızda Çin'deki web sitesinden eğer ki bu telefonu alırsak 3749 TL vermiş oluyoruz. Türkiye'den alırsak 3000 TL'ye geliyor. Çin'den bir telefon alırsanız ücreti hem fazla olacak hem de şu sıkıntılarla karşı karşıya kalacaksınız. Adınıza kayıtlı bir pasaportun olması gerekiyor. Eğer ki bir pasaportunuz yoksa 1-2 ay sonra bu telefonu kullanamayacak hale gelirsiniz. İşte eskiden başkasının pasaportuna kayıt yapabiliyordunuz ama şu anda adınıza kayıtlı olan sim kartı kesinlikle yine adınıza kayıtlı olan pasaportun üzerine kayıt etmeniz gerekiyor. Bu da büyük bir sıkıntı teşkil ediyor. Eğer ki telefonunuzu bir pasaporta kayıt etmezseniz 3 ay sonra kapanacaktır. Gördüğünüz gibi Çin'den bir telefon almak aslında hiç de mantıklı değil. Çünkü vergileri de kattığımızda hem maliyetli bize geliyor. Türkiye'den aldığınızda 3000, Çin'den aldığınızda 3749 ve garantisi olmayacak ve pasaporta kayıt etmeniz gerekiyor. Yani pasaportunuzun olması gerekiyor. Bir sürü dert. Onun için en mantıklısı şu anda telefon almak. Türkiye'den aldığınız telefon daha uygun geldiği için Türkiye'deki web sitelerini ve Türkiye'deki telefonları tercih etmeniz daha mantıklı gibime geldi. Şunu diyorsanız işte Türkiye'de bu marka yok veya bu model yok, ben illaki Çin'den almak istiyorum diyorsanız ona da karışamam. Evet, bir telefon almaya karar verdiniz ama bunu Çin'den mi veya yurt dışından bir yerden mi getirmeye karar veremediyseniz az önce bunun karşılaştırmasını yaptık. Söylediğimiz gibi genelde yurt dışından getirilen telefonlar daha maliyetli oluyor. Bunun dışında şunu da belirtmiştik. Eğer ki Türkiye'de bulunmayan bir model marka ise yurt dışından bu telefonu isteyebilirsiniz. Ama hem Türkiye'de hem de yurt dışında bu telefon bulunuyorsa kesinlikle yurt dışından telefonu almak mantıksız bir davranış olur. Onun için eğer ki telefon almak istiyorsanız önce Türkiye'deki telefonları değerlendirmeniz gerekiyor.
Ben genelde yurt dışında sadece sim kart takılmayan ürünleri almaya çalışıyorum. Gerçi onların da gümrük vergisidir, damga ücretidir. Diğer vergiler alınıyor da sadece harç vergisi alınmadığı için birçok ürünümü Çin'den getirmeye çalışıyorum. Ama yine de tercih sizlerin. İsterseniz telefonunuzu yurt dışından isteyip bu vergileri ödeyebilirsiniz. Tabi bu telefonları bazen kaçak yollarla getiren, illegal olmayan yollarla getiren bazı kişiler var. Bu durumda getirdiğinizde artık pasaport bulamıyorsunuz. Yani pasaporta kayıt edemiyorsunuz. Kimse de bunu göze alamıyor. Bunları düşünerek telefon alırsanız daha iyi olur. Onun için son kere söylüyorum. Eğer ki alacağınız telefon Türkiye'de varsa Türkiye'de almaya çalışın. Zira Türkiye'de aldığınız telefon hem garanti belgesi olacak, bir pasaporta ihtiyacınız olmayacak. Yurt dışından alırsanız pasaportmuş, garanti belgesi yokmuş, fazla ücretmiş gibi gibi şeylerle uğraşırsınız. Bugün Çin web sitelerinden telefon almak mantıklı mı adlı videomuzu çektik. Eğer ki bu video hoşunuza gittiyse like tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yine aynı şekilde bunlar gibi bir sorununuz, sıkıntınız varsa veya bambaşka bir sorununuz vardır. O sorunu işte YouTube'da bize anlatamıyorsunuz. Hemen açıklama kısmında web sitemizin adresi var. Orada görüntü yollayarak veya video yollayarak sorununuzu bize anlatabilirsiniz. Biz dışında birden fazla uzman bulunmakta. O uzmanlar hemen sorununuzu çözüp sizlere yardımcı olmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Şunu da belirtmek istiyorum. Son zamanlarda kanalımıza verdiğiniz desteği görmekteyiz. Bu verdiğiniz destekler bir aile olarak büyümemize yardımcı oluyor. Bunun için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bugünlük de bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.